Herkese merhabalar arkadaşlar. Baharın Yemek Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, çok da lezzetli bir tatlı tarifi paylaşacağım. Eğer hala bayrama tatlı yapmadıysanız hemen bir hazır yufka alın ve bu tatlıyı hep birlikte yapalım. Hemen tarifimize geçelim isterseniz. Önce şerbetimizin yapımıyla başlayalım. 2 su bardağı şekerimi ve 2 su bardağı suyumu tencereme alıyorum. Biraz karıştırıyorum şekeri erisin diye. Daha sonra kaynatıyorum. Kaynamaya başlayınca 2-3 damla limon suyu sıkıyorum. Altını kısıyorum. <clears throat> Affedersiniz. Bir 10 dakika kadar pişmeye bırakıyorum ve geçiyorum tatlı malzemelerime. 100 gram tereyağımı erittim. Gördüğünüz gibi süzdüm o tortuları kalmasın diye, baklavamızda siyah siyah lekeler çıkmasın diye. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve kenara aldım. Şimdi 20 adet baklava yufkam var. Borcamım şeklinde kesiyorum. Borcamım büyük yuvarlak borcam. O kenarındaki parçaları tamamen kullanacağım baklavama. Bir kasede fındığım var. Fındıkla yapmayı tercih ettim. Tabii ki siz istediğiniz çerezle yapabilirsiniz. Ceviz, badem, fıstık, fındık. Ben fındığı tercih ettim. Borcamın altını yağladım. Şimdi yufkamın birini seriyorum. Birkaç tane yuvarlak sereceğim. Daha sonra bayağı bir parçaları kullanacağım. Ta ki hamurlarımı, yufkalarımı yarılayana kadar böyle yapacağım. Daha sonra fındığımı serpeceğim. Şimdi hızlı bir şekilde parça yufkalarımı seriyorum.
Bu kısımları sizleri çok sıkmamak için hızlandırdım. Gereksiz uzun videolar gerçekten hem sıkıcı oluyor hem de izlendiğini düşünmüyorum. O yüzden buraları hızlı geçiyorum. Her katımda yağ sürüyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir kase hafif iri çekilmiş fındığımı da komple döküyorum yufkalarımın üzerine. Daha sonra tekrar diğer yufkaları üzerine dizmeye devam edeceğim. Şerbetimin de altını kapattım. Arkadaşlar kesinlikle şerbetimizi çok sıcak baklavamızın üzerine dökmeyelim. Bir 10 dakika kadar mutlaka bekleyelim. Çok sıcak dökersek hamurlaşma olabilir. Bütün emeklerimiz zayi olur. Tekrar şimdi kalan yarı yufkalarımı da sermeye başladım. Bu arada gördüğünüz gibi ben bir nemli bez koydum. Yoksa baklava yufkası inanılmaz çabuk kuruyor. Kuruyunca da hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka bir bez örtelim. Yoksa istediğimiz sonucu alamayız. Tabii bu parçaları da biraz dengeli koymak gerekiyor. Yoksa bir tarafı yüksek, bir tarafı alçak gibi olur. İstediğimiz sonucu alamayız. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmanızı ve beğeni ve yorum yapmanızı istiyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu kanalımın ilerleyebilmesi için benim için önemli. Destekleriniz için herkese teşekkürler. Gördüğünüz gibi kenarlarını da düzelttim. O çıkan çıkıntılar vardı parçalardan dolayı. Onu kesme aparatımla biraz düzelttim. Şimdi kesiyorum. Bir kaşık yardımıyla da bastırıyorum. Çünkü gerçekten zor baklava yufkasını kesmek. Dikkat ederek kesmeye çalışıyorum. Ben biraz hızlandırdım ama gerçekten bayağı bir vaktinizi alıyor baklavayı kesmek.
Normalde yapımı çok kolay bir baklava gerçekten. Çok da lezzetli. Önceden ısıttığım 165 derecede fırınımda güzelce kızardı. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu baklavalarım. Şerbetini de döküyorum. Yalnız ben iftar saatine soğutamadım maalesef. O yüzden size resimleyemedim de tam ezan okunmaya başladı. Ben tatlımı alıp sofraya oturdum. O yüzden <laughs> tekrar bir resimleyemedim. Arkadaşlar yeni tariflerde buluşmak dileğiyle diyorum. Şimdilik tarifime son veriyorum. Hoşça kalın.